Ya çok yoğun bir hafta geçiriyoruz iş yerinde Haluk. İyice bunaldım.
Sorma ya. Bizim de öyle. Yani işler üst üste bindi. Bir de şu televizyona çıkma stresi bastı beni. Aslında bu iş stresini üzerimizden nasıl atarız biliyor musun Meltem?
Nasıl?
Şu hafta sonu bir gelse, şöyle kalabalık, büyük bir yemek sofrası kursak. Eşi, dostu, arkadaşları herkes çağırsak ne güzel olur değil mi?
Ofisi, bilgisayarı, raporları her şeyi unutsak, şöyle sevdiklerimizle keyifli anlar geçirsek.
Envai çeşit yemek yapacaksın, yiyeceksin, içeceksin, böyle gır gır şamata, bütün haftanın stresini atacaksın.
Ay çok güzel olur Haluk ya. Bu hafta sonu mutlaka yapalım.
Evet.
Merhaba Emine.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba Emine, nasılsın?
Sağ olun, buyurun.
Canım merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın Meltem?
Sağ ol.
Merhaba.
Ne var ne yok?
Merhaba.
Nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor?
Ay sormayın Zero Bey. Haluk Bey televizyona çıkacak. O yüzden çok heyecanlıyız ve telaşlıyız.
Ne? Haluk televizyona mı çıkacak?
Bu televizyonun üstüne mi çıkacak? Haluk, yapma. Bu televizyon seni çekmez. Sen bu televizyona çok ağır gelirsin Haluk.
Doğru mu bu Meltem?
Vallahi doğru. Televizyona çıkıp yeni toplu konut projesini anlatacak.
İyi de Haluk senin suratın niye asık?
Kamera korkusu var biraz, kamera korkusu.
Ya sen hadi gidip işine baksana. Hadi hadi.
Ayol taş fırınım diye hava atıyorsun. İnsan kameradan bu kadar korkar mı?
Haluk kameradan korkar mı Gönül? Aa, böyle bir şey olur mu? Şimdi kamerayla Haluk karşı karşıya gelince kafayı bir koyar kameraya, bir yumruk, bir yumruk daha.
O kafa şimdi sana bir gelecek, göreceksin gününü.
Ömrünüz ekran karşısında geçiyor zaten Haluk Bey. Yani bu defa da ekranın öbür tarafında olun. Ha öbür tarafında olmuşsunuz, ha bu tarafında.
Ay bir kere Haluk başaracak. Yani çıkacak, güzelce projesini anlatacak.
İyi de ya ben anlatırken böyle ne bileyim böyle takılırsam, yani elime yüzüme bulaştırırsam ne olacak?
Haluk'cum bunda bir şey yok yani, böyle bize anlatır gibi anlatacaksın orada. Bak istersen şimdi prova yapalım ha.
Prova mı?
Evet, tabii. Mesela burada kamera varmış gibi başla anlatmaya. Biz de seni dinleyelim. Hadi.
Tamam. Merhaba. Şimdi projemiz şöyle.
Dur bir dakika baştan alıyorum.
Haluk'cum sen çok güzel biliyorsun, hadi.
Tamam.
Haluk sen böyle mi anlatacaksın abi? Bu şekilde mi? <laughs> Böyle mi anlatacaksın? Abi sen bitmişsin ya. Ulan böyle anlatılır mı? Rezil kepaze olursun vallahi. Ya, vallahi ben bilmiyorum.
Haluk'cum galiba birazcık daha çalışman lazım ha?
Yani nesine çalışacağım? Zaten benim projem.
Tamam da hani böyle birilerine anlatmak için böyle biraz kafanda toparlaman lazım sanki.
Evet. Yani böyle söyleyeceğin şeyleri kağıda yaz. Sonra birkaç defa oku. Sonra tıkır tıkır konuşursun yani, ne olacak?
Gönül. Şimdi kağıda yazdı diyelim. Onları ezberledi tamam. Çıktı onları da güzel güzel söyledi diyelim. Ya sunucu, spiker bir şey sorarsa ne yapacak ha? Bir şey söyleyemez. Dili tutulur bunun ya. Bak yemin ediyorum ya. Rezil kepaze olur ya.
Ya hayret bir şeysin ya. Adam zaten gergin. Niye geliyorsun daha fazla?
Ya gelmiyorum ya, ben gerçeklerden bahsediyorum ya. 70 milyon bu. Bak üç kişinin karşısında anlatamıyor. 70 milyonun karşısında nasıl anlatacak ya? Kolay bir şey mi zannediyorsun bu ya? Şimdi oraya çıktı bak. Yemin ederim öyle ama vallahi kameralar karşısında ışıklar yanmış, spotlar yanıyor. Düşünsene stresi. Vallahi tavşan gibi olur. Dili tutulur. Mümkün değil konuşamaz.
Bu stresten kurtulmanın iki yolu var Meltem.
Ne?
Ya iş yerine istifamı vereceğim ya da bu zeroya bir kafa koyacağım.
Gönül.
Aksi takdirde bu stresten kurtulamayacağım.
Sakin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.